Eşyalarını topla. Defol git bu konaktan.
Kim kovuyorsun lan konaktan sen?
Defol.
Sen Yıldız'ı seviyorsun. Eşyalarımı toplasınlar.
Halef, Köklerin Çağrısı, yüksek riskli duygusal savaş ve atasal intikamın mutlak ustalık sınıfıyla ekranları ateşe vermek için geri döndü. Sadık ve her geçen gün büyüyen topluluğumuzun her bir üyesine gönülden bir merhaba. Bugün, sizi tamamen soluksuz bırakacak ve gerçeğe karşı büyük bir açlık duymanıza neden olacak muazzam, kalp atışlarını hızlandıran bir güncellemeyle yeniden karşınızdayız. Halef'in bir sonraki yüksek riskli bölümünde, yer yerinden oynatacak hangi twistler patlamaya hazır bekliyor? Milyonlarca izleyiciyi şok içinde bırakan o nihai ve yürek parçalayıcı sorularla karşı karşıyayken ekran, ham duygular ve katastrofik dramalarla alev almak üzere. Melek, yırtıcı bir tuzakta doğmamış çocuğunu kaybetmeye mi mahkum? Yıldız, bir silahı kendisine doğrultarak o nihai adımı atacak mı? Beklenti doruk noktasına ulaştı ve anlatıdaki sismik kayma, kan ve toprak hakkındaki bu efsanevi destan hakkında bildiğinizi sandığınız her şeyi yerle bir etmek üzere. Herkesin dilindeki en yakıcı soru şu: Yıldız'ın soyu nihai bir gerçeklik mi yoksa psikolojik bir enkaz mı? Sismik bir ifşaatla, Halef, Köklerin Çağrısı'nın gelecek bölümleri atasal bir altüst oluşta ustalık sınıfı sunmaya hazırlanıyor. Gölgelerden nükleer bir gerçek yüzeye çıkıyor. Yıldız, Ziya Ağa'nın biyolojik kızı değil. Efsanevi Baba Han'ın diziye dahil olması, hiyerarşide yüksek hızlı bir tersine dönüşü tetikledi. Yıldız, Baba Han'ın gerçek kızıdır ve bu ifşaat mevcut güç dinamiklerini altüst edecektir. Bu sismik sır patlarken, Yıldız ve Melek arasındaki ilişki nükleer bir serpinti durumuna girecek. Serhat ve Yıldız arasındaki bağ ise kimsenin beklemediği dönüştürücü bir kayma yaşayacak. Bu sırada, Serhat için trajedi derinleşiyor. Nihai komasından uyandıktan sonra, dünyasını tam bir enkaz durumunda bulur. O uçurumun kenarında asılı dururken, yırtıcı Akif güç boşluğundan yararlanarak toprakların ve atasal servetin kontrolünü ele geçirdi. Akif mutlak bir hakimiyet durumuna geçti. Ancak Serhat'ın dönüşü yüksek riskli bir geri alma misyonunu ateşledi. Serhat, Akif'i cerrahi bir müdahaleyle konaktan kazıyacak ancak yırtıcı sessizce gitmeyecek. Akif şimdi Serhat'a karşı yakıp yıkıcı bir darbe indirmek için Ziya Ağa ve Yıldırım ile ölümcül bir ittifak kuruyor. Bir dizi ölümcül pusu ve yırtıcı tuzak aracılığıyla Serhat'ın hayatına cerrahi olarak son vermek için yüksek hızlı bir görev başlatıyorlar. Sessiz kabulleniş dönemi öldü. Yıldız yırtıcı bir manipülasyon durumuna geçti. Merakla beklenen on altıncı bölümde anlatı, romantik bir sabote operasyonunda ustalık sınıfı sergileyecek. Serhat ve Yıldız yüksek voltajlı bir aşk itirafına doğru sürüklenirken, Melek nihai bir kırılma noktasına itiliyor. Geçmişten gelen nükleer bir sır serbest bırakıldı. Melek ve Yıldırım bir zamanlar sevgiliydi. Yıldırım, Serhat ve Melek arasındaki güveni yerle bir etmek için bu bilgiyi cerrahi olarak silahlandıracak. Yıldız bu nükleer gerçeği öğrendiğinde, bunu Serhat'a ölümcül bir darbe gibi sunacak ve onun Yıldırım'ın Urfa'ya sadece Melek için döndüğüne inanmasına neden olacak.
Bu, Serhat ve Melek'i psikolojik bir enkaz durumuna fırlatarak onları nihai bir boşanmanın tam eşiğine getirecek. Daz,
Doman Barisinde'den empatlik amasna ulayor.
Serhat'ın ailenin başına asla geçememesini sağlama konusundaki yırtıcı ihtiyacıyla hareket eden Akif, Melek'in hamileliğini sonlandırmak için nükleer bir görev başlattı. Melek, hayran kitlesini şok içinde bırakan yüksek hızlı bir operasyonla kaçırıldı. Ancak yırtıcı gölgelere aldanmayın. Yüksek voltajlı istihbaratımız, hem Melek'in hem de bebeğin bu nihai uçurumdan sağ çıkacağını doğruluyor. Halef soyunun kolayca yok edilemeyeceğini kanıtlayan cerrahi bir kurtarma görevi yolda. Ancak psikolojik serpinti kalıcı olacak ve sezon finalinde Melek'in nihai bir çıkışla yüzleşebileceğine dair söylentiler dolaşıyor. Bu da Yıldız'ın atasal yükselişi için yolu temizliyor. Gelecek bölümlerin yüksek riskli hesaplaşmasına yaklaşırken, savaş alanı Midyat düzeyinde bir yoğunluğa sahip. Her hareket izleniyor. Her ittifak bir kumar ve bir sonraki patlama için geri sayım çoktan başladı. Sultan ve Yusuf, Akif'i masadan cerrahi olarak silmek için mükemmel anı bekleyerek Serhat için nihai kalkanlar olarak duruyorlar. Bu sadece bir aile kavgası değil, mirasın tam kalbi için verilen bir savaş. Dizi, adaletin ve intikamın en patlayıcı kutlamasına doğru hızla ilerliyor. Televizyonun en sansasyonel hitindeki her ölümcül gelişimden, her oyuncu patlamasından ve her yürek hoplatan analizden haberdar olmak için abone olduğunuzdan ve beğeni butonuna bastığınızdan emin olun. Eğer Serhat'ın haklarını geri almasının veya Yıldız'ın dönüştürücü yolculuğunun yanındaysanız, nihai sadakatinizi aşağıdaki yorumlarda gösterin. Bakalım efsanevi Halef, Köklerin Çağrısı ekibinin, Akif'in deliliğinin yüksek hızlı fırtınasından sağ çıkmasını kimler gerçekten istiyor? Adaletin gelgiti yükseliyor ve durdurulamaz. Yanımızda durun, zinde kalın ve tarihteki en yürek hoplatan finale hazırlanın. Gerçeğin her zaman gölgelerden doğduğu bir sonraki analizde görüşmek üzere. Güvende kalın, odaklanın ve nihai gerçeğe hazırlanın. Şimdilik hoşça kalın. Ancak Halef'in ateşi, efsane oyunun kurallarını yeniden yazmaya devam ettikçe daha da ısınıyor. Bir sonraki yüksek voltajlı güncelleme için takipte kalın.